Çok uzun bir süredir Türkiye'nin doğusuna gelmek istedim. Ama gelemedik. Teröristlerden korkuyordum. Ama şu an geldik sonunda.
Hoş bulduk Antep'e. Antep fıstığı yemeye geldik.
Nasıl bir şehir? Ne kadar insan yaşıyor burada?
Burada aşağı yukarı Kocaeli ile aynı galiba. 1,5-2 milyon gibi. 2 mi? Ant kopya veriyor. 2 milyonmuş.
Evet.
Sıcaklık bu arada beklediğimizden düşük. İzmit'le aynı. 30-31 derece. Nem daha düşük olduğu için hatta daha rahat bile edebiliriz. Çok daha güzel şeyleri çok daha konforlu bir şekilde yiyebiliriz. Şimdi otelimize gideceğiz.
Şimdi spor haberleri için Melike'ye geçiyoruz.
<laughs> Şimdi
<laughs>
Melike ayakta uyuyor.
otelimize gideceğiz.
Düğün sonrası 3 saatlik uykuyla Antep'e koşa koşa geldik.
Eşyalarımızı bırakacağız. Sonra
Şimdi birazcık dinlenip gezeceğiz.
aradım ben, aradım. Bagajı.
Ondan sonra bir tane şu sizin ünlü küşlemeden alalım. Bir tane. Biz onu paylaşacağız zaten. Ortaya da bir tane yuvalama alalım.
Sonra sıra bizde. <laughs> Biz de bir tadımlık yuvalama alacağız. Bir de ben çiğ köfte de istiyorum. Sen de istersen.
Ortaya alalım çiğ köfte. Ortaya alalım.
O zaman
Aynen.
bir porsiyon yeter mi?
Ben köfte istiyorum.
Bugün dayanamadık. Biz Antep'i bir gün, 3 günlüğüne geldik buraya ve bir günde bütün söylememiz gereken her şeyin %80'ini söyledik. Korkuyorum dışarı çıkmaya buradan. Antep benim için bitmiş olabilir. <laughs> Bu da kuzu şiş. Emre'cim de patlıcan kebabı yiyor. Özel ayıklattırdı kendine.
Afiyet olsun.
Ayıkladım.
<laughs> Çiğ köfte daha ince bile yapmış. Yani bayağı uğraşmış gibi. Yani helal olsun. Etler çok güzel. Kesinlikle kaliteli. Yani anlıyorsun güzel et olduğunu. Bu baharatlı benim sevdiğim. Böyle kuzu şiş.
Kuzu şiş bu arada.
Aha, çok sevdim. Bu yoğurtlu da güzel. Böyle yaz gününde aslında bu yoğurtlu daha iyi gider.
Çok güzel.
Ama ben salatayla da mutlu oldum zaten. <laughs> O yüzden benden sorma.
See on, miks see maitseb hea või?
No miks see maitseb hea?
Sellepärast, nad panevad hea asja sisse.
Mis on hea asi?
See french fries ja see toast.
Sabah gittiğim içeride engelli insanlar servis yaptı. Çok tatlılardı. Gerçekten çok merak ettiler. İyi misiniz? Bir şeye ihtiyaç var. Sürekli böyle birkaç kişi geldi. Şu an hazırlıyorum. Gidiyoruz müzelere gezmeye, yemeğe. Böyle işte hazırım.
İncecik ya.
Arkadaşlar katmer bizde adet olarak Antep'te gelin damadı sabah kahvaltısıdır.
Aha.
Bizde 150 yıla yakındır bir adettir arkadaşlar. Katmerde her şey birbirini temsil eder. Elimi yıkadım bu arada.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Yani elim değerse diye şey olsun.
Yok yok. Hiç problem yok.
Arkadaşlar örneğin hamurun ince olmasının sebebi vardır. Evlilikte eşiniz değil mi yanınızdaki hanımefendi?
Evet.
Birbirinize dürüst olmazsanız evlilik olur mu?
Olmaz.
Bu iki kattan oluşuyor. Bir katı sensin, bir katı yengem.
Hı hı.
Çocuk yetiştirirkenki ahlak. Üstüne vurulan sade yağdır. Sade yağ seni temsil eder kral.
Bu tereyağı mı?
Erkekleri temsil eder. Tereyağının köpüğünün alınmış halidir.
Alınmış ha.
Kaynatılır, köpüğünü alınır.
Ha.
Üstüne koyduğum fıstık Antep'in adetleri vardır arkadaşlar. Bizde her şey babadan oğula görülen şeyler gibi yaşanır. Biz öyle bir nesiliz. Yani öyle bir aileler ilerler bizlerde.
Ne güzel.
Fıstık kıza takılan mehir altınıdır.
Hı hı.
Bizde kıza mehir altını takılır arkadaşlar. Dört çift bilezik ise takılır. Fıstık onu gösterir. Şeker orta katta kalır. İki tane yeni evlenen çiftin tatlı muhabbetidir.
Hı hı.
Muhabbet ne çok olmalı ne az olmalı. Kıvamında olmalı. Kaymak yenge hanımdır. Bak sana çocuk vermiş değil mi?
Hı hı.
Kaymak gibi çocuk nasip eylemiş Rabbim. Onu temsil eder arkadaşlar. En son şimdi kuşak kapanır bizde. Gelin edilir. Geline kuşak bağlanır çünkü. Gelin olan kıza kuşak bağlanır. Şimdi kuşağa bağlanacak, düğün salonuna girecek, fırına girecek arkadaşlar.
<laughs>
Ondan sonra servis edilecek katmer çıtır çıtır, buram buram kokacak, sade yağ kokacak ve fıstık kokacak. Yiyenlere afiyet olsun. Katmer bu şekilde 150 yıldan beri üründür.
Allah mesut etsin.
Altın.
<laughs>
Bu da makyajı, makyajsız gelin olmaz.
Ay ne güzel.
Herkes Mustafa Erken.
Öyle böyle müşteri geliyor. Çünkü su böreği gibi falan da dersen dayı oradan sana tabağa yollayacak ağzını.
Linda käega peab sööma.
Yok o zaman altta odunlar var abi. Bizim fırın odun var direkt.
Natuke tuline.
Bak ben...
Mehmet abi, ekmek yenilene kadar
Çok güzel.
500 yıl önce insanlar burada banyo ihtiyaçlarını karşılıyorlarmış, çamaşır yıkıyorlarmış. Şuradaki havuzdan bütün su ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Sicilya'da da vardı bu yıkama evi.
Aynen gittik ya buna. Yıkama evi değil bu oğlum, bu sıçış yeri ya.
Aha, evet. Sıçış yıkama, evet.
Orası tuvalet.
Burası tuvalet, orada yıkama evi.
Düşünsene senle yan yana.
Sinna kakati ja pissiti 500 aastat tagasi, see oli väga ammu.
Ama lağım sistemi var. Çok iyi değil mi?
Çarşıdayız şu an.
İstiyor musun psikopat?
Zaten psikopat.
Yok o kadar da.
Psikopatlar için. <laughs> Böyle bir kafe buldum. Şark odası. Şark odası ne demek? Ne var?
Yani bak oradaki gibi insanlar minderlerin üstüne yere oturuyorlar ve oradaki sehpada yemek yiyip içeceklerini orada içiyorlar. İçiyorlar.
Ha, eskiden burada yerin altında pişiriyordu. Pişirici odası. <laughs> Pişirme odası.
Pişirme odası.
Çok tatlı börek yapıyorlar. <laughs>
Değişik insanlar bebeklerini onun içinde uyutuyorlarmış. Bak oradaki.
Yok yok toprağında ya. Ne?
Merhaba, hoş bulduk.
İçinde olmayan şey yok onun.
Hayatta hasta olmazsın bro. Açtın biz içli köfte istememiş miydik? Çiğ köfte geldi.
Nasıl?
Ha.
Birer tane içli köfte.
Bilmiyorum, senin tadına bakman lazım.
Bir tane içli köfte istedim.
Ben expert değilim.
Tamam mı?
Başka kimse istemedi. Söyle istersen.
Ama ben beğendim.
Niye oğlum?
Çok şey baharatlı.
Bu zaten ilaç gibi bir şey. Bunu yersen hasta olmazsın. Sarımsak da var içinde çok. Buradaki her şey böyle şey olmak için. Yani kalp krizi geçirene kadar sağlamım.
Aynen.
Şu an Zeugma Müze'ye geldik. Ve neymiş bu?
Bu bir havuzun altıymış Lina'cığım.
Ne güzel yapmış.
Ha, bunu Estonca yapsak ya. Türkler zaten gelsin görsün kendi buraya. Sen kime ne anlatıyorsun bence?
Evet Türkler gelin bak.
Estonca alt
<laughs> Bu mozaikler hepsi havuz altındaki resimler. Burası zengin Romanlar yaşıyordu böyle. Gündüz sıcak olduğu için yatıyordu. Sonra akşam böyle havuzda oturup misafirler geldi, keyif yapmışlar.
Bu bir cipsi kız, çingene kızıymış ama toprak tanrısı veya Büyük İskender, Alexander olma ihtimali de varmış. Kesin bir şey yokmuş kim olduğu hakkında ve kazılar hala devam ediyor. Bu çok büyük bir mozaiğin küçük bir parçası. Böyle gel her yer ağaç. Benim ağzıma ediyor ayrı.
Göbeklitepe'ye geldik. Göbeklitepe'yi hep görmek istedim. Çok heyecanlıyım. Gidelim.
Burada Kızılkoyun Nekropol. Nekropolis ne demek? Bir ara burada ev bulamadım. Kendime delikten ev yaptım. 3 tane eve de hemen şehir demişler. Polis şehir demek zaten.
Kapadokya gibi.
Gibi. Cidden gibi ama. Aynısı değil.
Hı hı.
Bunu çantana koysana.
Urfa gezi.
İbrahim'in çok büyük bir ateşe atmak istemişler, tamam mı? Neden kimse bilmiyor. Ateşin içinde attıkları, kazdıkları kuyuda da ateş su olmuş, odunlar da balık olmuş.
Neden olduğu biliniyor.
Bak daha yakınlaşamam.
O tam da neden olduğu bilinmiyor.
Efsaneye göre de gördüğümüz balıkların üzerindeki siyahlıklar odunların üstündeki siyahlıklara benzeyecekmiş. Göreceğiz bakalım öyle mi?
Belki bir balık burada 1000 yaşında mı yani? 3000 yaşında mı? 4000 yaşında.
Aynı balık cinsi.
Abi sağ ol.
Linda, mis seal on, kas seal on kalad?
Balıklarımızın birçoğu da geçen sene öldü abi bunların burada. Gelen insanlara da ekmek açıyor. İçinde maya olduğu için
Yani beslemeyi düşünmüyoruz burada. Oraya beni yanlışlıkla saf yaptı. Her hafta kağıtlı
Adeli seviyorlar arkada.
Hı. <laughs> Burası şifalı sudur. Bununla yıkayacağız. Önce burada bir şey var. Buraya koyalım. Güzel kızım, güzel kocam. Nasıl havuz, güzel mi?
Güzel, sıcak nasıl?
Son günümüz Gaziantep'te Koçak baklavaya geldik. Baklava hala denemedik. Çok heyecanlı, gidelim bakalım nasıl gözüküyorlar.
Me wiggly witches. I'm a little teenager.
Şunu yapma.
Bak bak.
Jag var på fantasy. Så golden. Så rosa.
Biz koçak baklava yedik. Şu an otelde geri yürüyoruz. AVM'de, Forum AVM'de oturacağız uçağa kadar. Gaziantep çok beğendik. İnsanlar burası acayip nazik, çok tatlılar. Buradaki yemek yerler müthiş, servis çok güzel. İnsanlar çok meraklı, bebeklerini seviyorlar. Yani tatlı insanlar, daha rahat insanlar. İzmit'te göre mesela çok daha rahat. Orada çok stresli böyle acil eden insanlar var. Burası gayet rahat. Beğendim. Ama şehir en güzel gördüğüm şehirden birisi kesin değil. Urfa'yı daha beğendim. Urfa daha tatlıydı. Ama olsun yani yine de güzel sıcak bir yer. Maşallah. Ant'ın karnı da doymuş sonunda. Ant'ın hiç doyaman bir karnı değil. Artık yemek de istemiyor bile. O zaman iyi oldu, iyi oldu. <laughs> Haydi görüşürüz.
Son tavsiyeler.
Kesinlikle baklava yiyin.
<laughs> No shit.
Aferin. Çok güzel baklavamız.
Sabah uçakla gelin, akşam evinize geri dönün. <laughs> En büyük tavsiye Antep. Antep çok güzel. İnsanı çok iyi. Ama bizim gibi 3 gün kalmanıza gerek yok.
Çocukları eve bırakın.